Herkese selamlar. Bugün ofisteki arkadaşlarımıza S E O nedir sorusunu sorduk. Gelin hep beraber cevaplarına bakalım.
Alp, S E O senin için nedir?
Benim için S E O... Oğlum ben bunu hiç düşünmedim ki ama ya. Abi amına koyayım, yaparken hiç kimse nedir diye soracak diye aklıma da gelmedi benim. S E O şöyle, diyelim ki sen bir ayakkabı satıyorsun abi. Sattığın ayakkabı doğal olarak internette satıyorsun zaten. Ee, ne rakiplerin kim, hepsi burada. Trendyol falan. Adamlar çok büyük, çok parası var. E sen de bunlarla rekabet içine girerek en azından böyle günün karını çıkartmak istiyorsun. E belli bir firma veya kişiyle anlaşıyorsun, S E O uzmanı veya S E O ajansıyla. Belli bir ücret karşılığında seni onlarla rekabete sokarak az çok sana kazanç sağlıyorlar. Fakat zaten e-ticarette olduğu gibi direkt S E O ile bir yere gelinemez. Çünkü yüksek rekabetli. İşi bilen ajans veya kişi zaten direkt sana Ads reklamıyla gelecektir. Sadece Ads değil, Facebook, aynı zamanda Instagram, TikTok gibi mecralarında reklamlarıyla sana gelecektir zaten. S E O daha çok benim için yapılmaz. S E O yol açılır. S E O kendi kendini yapan bir şeydir. Sen her şeyi kuralına göre uygularsın. O zaten kendi kendine oluşur. Abi senin için S E O nedir, neyi ifade eder?
Benim için Teo <laughs> ya.
S E O değil lan S E O.
Mustafa, senin için S E O nedir abi?
Bence S E O bir web sitesinin açıldığı günden itibaren organik ziyaretçi sayısını ve marka tanınırlığını arttırmaya yönelik yapılan site içi ve site dışı çalışmalarının tamamını kapsayan bir tür organik ziyaretçi çalışmasıdır.
Tamam, şimdi biraz dik oturabilir misin?
Böyle nasıl?
Bahadır, senin için S E O nedir? Bir iki cümleyle açıklar mısın?
S E O benim için bir yatırımdır. E, kişilerin web sitesine yaptığı uzun vadeli bir yatırımdır hatta. Her varlık sahibinin, her web sitesine sahip olan insanların, hatta mobil uygulamaların bile yapmak zorunda olduğu bir dijital pazarlama alanıdır. Bu S E O işlemleri siteye belli zamanlarda, işte belli dönemlerde içerik olsun, backlink olsun, site içi S E O olsun, site hızı olsun, hani bunlar yapıldığı takdirde uzun vadede çok güzel sonuçlar veriyor. Ama kısa vadede yapıldığı zaman bence çok bir etkisi olmuyor. Hatta siteye zararları oluyor. O sebeple uzun vadeli ve doğru bir yolda, doğru bir yöntemle, doğru bir yol haritasıyla yapılması gereken bir işlemler bütünü benim için.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bitti mi?
Bitti.
<laughs> Amına koyayım seni.
Zülal, senin için S E O nedir?
Hiç şey. <laughs> Yani hani şimdi ben Google'da <laughs> elli beşinci sayfaya kadar tek tek bakan bir insan olduğum için hani <laughs> olmasa da olur.
Bence de siz bak.
Peki bir şey söyleyeceğim. Opera'da ben bir şey arattığımda Google search ediyor.
Operatör tarayıcı çünkü arama motor değil aşkım.
Aynen.
Ha.
S E O'ya giriş bilgi.
<laughs> Günaydın.
Arama motoru ne?
Klavye nedir?
Klavyenin içinde küçük insanlar bastığınız için yazıyorlar.
<laughs>
Küçük bir kağıda yazıp küçük tüplerin içine üfleyip böyle gönderiyorlar.
Gidip yazıyor.
Bilgisayarın içinde küçük insanlar da onları okuyup hızlı hızlı bilgisayardan çıkıp Google'a gidiyorlar, mektupları yetiştiriyorlar. <laughs> Küçük insanlar sürekli koşuyor. Küçük insanlar koşuyor.
Zülal, senin için S E O nedir? Bir iki cümleyle açıklar mısın?
O sırada Zülal.
Ay benim Ahmet beni güldürüyor.
Zülal, senin için S E O nedir? Bir iki cümleyle açıklar mısın?
<laughs> Makyaj falan yapsaydık bari.
Zülal açıklayacak mısın? İşim var, gücüm var. Açıklayacak mısın?
Tamam tamam. Tamam, karar verdim ne söyleyeceğimi.
Baştan alıyoruz o zaman. Zülal, senin için S E O...
Tamam, ben karar verdim. Aklımdan ne geçiyordu o kadar çok merak.
Zülal, senin için S E O nedir? Bir iki cümleyle açıklar mısın?
Ya, tam emin olmamakla birlikte çok bilmiyorum çünkü. Ama işte bu Google aramalarında en başta, <laughs> listenin en başında çıkmak için yapılan bir teknik.
Bu şey kayıtta mı bu salak şey? Şey bunu ağzıma götürmem yok mu peki?
Hayır. Ahmet, senin için S E O nedir? Birkaç cümleyle açıklar mısın?
Hı?
S E O.
Ne?
S E O nedir?
S E O, S E O ne? S E O.
Ben de sana soruyorum.
Sen S E O'cu değil misin? Ben miyim S E O'cu?
Ben bugün kameramanım.
Okey, peki şey, aa, ben bunun için para alacak mıyım?
Alırsın. <laughs> Ya.
İnşallah.
Senin için hayal gücünde S E O nasıl bir şey canlandırıyor?
S E O mu? Beni canlandırıyor genel olarak.
S E O deyince aklına ben mi geliyor?
Aynen. Bir de böyle şey, hani ne kadar fetişist şekilde bu kelimeye bağlı olduğunuz aklıma geliyor.
Evet.
Kurum olarak tüm gün işte S E O, S E O, S E O nedir, S E O şudur, S E O budur, S E O, S E O, S E O, S E O. O kadar çok duyuyorum ki bu kelimeyi. Hani şey artık bağışıklık kazandığını duymuyorum. S E O zamanında, özellikle ben yazılım sektörüne ilk başladığım zamanlarda altın değerinde olan bir meslekti. Çünkü Türkiye'de neredeyse hiç kimse yapmayı bilmiyordu. Adam akıllı. S E O bir firmanın, bir şirketin ya da bir ürünün arama motoru sonuçlarında üst sıraya çıkmasını sağlamak için bir yardımcı kuruluş tarafından ya da işte danışmanlık üzerinden gerçekleştirilen bir operasyondur, yürütülen bir operasyondur. İlk ben yazılım sektöründe çalışırken dediğim gibi Türkiye'de yapılmadığı için neredeyse, yapan hiç olmadığı için S E O'cular böyle altın değerindeydi. Herkes S E O öğrenmeye çalışıyordu. Şu an saçma bir şekilde herkes S E O'cu ya da kendine S E O'cu diyor ya da S E O'yu bildiğini iddia ediyor. Ve şey böyle yani hem mesleğin kredibilitesi hem de çalışanların kredibilitesi böyle yerlerde sürünüyor. Hani artık eskiden S E O bir şeydi böyle hani mühendis, avukat, doktor eş değeriydi. Şu an böyle şey hani maaşlı ne? Daha devam edeyim mi? Ben ibneyim bu arada yani. Şeylik bir durum yok. Allah Allah. <laughs>
O zaman S E O'culara değil kendin için mi söyledin maaşlı diye?
Hayır, S E O'cular sen ibne değil misin? Biz bunun dalgasını geçmedik mi?
Değil.
Bir üç ay falan. İbne S E O'cu muhabbeti.
Hayır, onu sonuna kadar taşıma.
<laughs> Ay şeker çocuk bir kızardın. <laughs> Şey, korku filminden çıkmış gibi amına koy.
Diğer maaşlı de geldi.
<laughs> Bakıyor böyle.
Her şey The Shining'deki Jack Nicholson gibi bakıyor böyle içeri manyak. Eskiden bu mesleğin bir kıymeti vardı. Bu mesleği yapanlara bir değer veriliyordu. Şimdi artık herkes S E O'cu oldu. Sektör içerisinde herkes ben S E O yapıyorum, ben S E O'cuyum diye geziyor. Ben S E O uzmanıyım diye geziyor. Hani bu ne bileyim daha yeni doğan çocukların ben web sitesi yapmayı biliyorum, işte H T M L beş öğrendim gezmeleri gibi bir şey. Yani artık firmada bu danışmanlığı ya da bu tarz işlemleri, operasyonları danışmanlık olarak alabileceğiniz sağlam çok az kuruluş kaldı. Zamanında bu mesleğin değeri yüksekti. Mesleği yapanların değeri de yüksekti. Aynı zamanda verilen hizmet kaliteliydi. Bundan bir altı yedi sene öncesinin sektöründe. Ama şu an önüne gelen bu mesleği eline aldığını iddia ediyor. Önüne gelen bu meslek konusunda uzman olduğunu iddia ediyor. Maalesef artık günümüzde bu mesleği kaliteli bir şekilde icra eden, e, clientele'ine doğru düzgün hizmet sağlayan çok fazla kuruluş kalmadı Türkiye'de. Ve bu kuruluşlar çok fazla arttı. LinkedIn olsun, yani sağda solda herkes bir S E O ajansı açıyor. Marka itibar yönetimi ajansı ya da hizmeti sağladığını iddia ediyor. Ama böyle bir şey yok.